Benim isim Muhammed NIANG. Senegal.
Evli misin?
Bekarım.
Mesleğin ne NIANG?
Benim tekstil.
Türkiye'yi seviyor musun?
Çok seviyorum. Acayip.
En sevdiğin özelliğin ne?
Ya ben sana söyleyeyim. Ben hep dayak yiyorum sürekli. Neden? Ben kim görüyorsa güveniyorum. O benim sıkıntım.
İnsanlara çok güveniyorsun.
Çok güveniyorum. Mesela sana bugün tanıştım, yarın gel bana diyorum 10 milyar ver. Çıkartırım veririm ben de. Ama ondan sonra gelirse gel, gelmiyorsa Allah'a bırakıyorum ben de.
Kalıyor öyle yani.
Kalıyor. Çok var öyle kaldı bir de.
Hangi takım tutuyorsun?
Beşiktaş. Siyah beyaz.
Neden Beşiktaş?
Ya siyah. Benim kız beyaz.
Senin kız beyaz. Sevgilin.
Ay.
Sevgilin Türk mü?
Türk.
O hangi takımı tutuyor?
O da başka takım tutabilir mi ya? Ben Beşiktaş seviyorum. Ölümünü seveceğim. Beşiktaş sen bizim, ben bizim. <laughs>
Saat ve kemer satıyor musun sen de?
Ama herkes söylüyor. Ben yolda gidiyorum. Sen ne satıyor? Kemer mi satıyor? Saat mi satıyor? Ben saat satmıyorum, kemer satmıyorum ya. Yeter ya artık, yeter ya. Herkes saat satmıyor ya. Bir de o da iş. Ben çok gurur duyuyorum o insanda.